Evet güzel kardeşlerim, Osman Abi TV kanalı olarak hepinize sevgiler, saygılar. Tekrardan merhaba. Bildiğiniz üzere betaları köpük kaba almıştım bir kardeşimizin tavsiyesi üzerine. Yalnız köpük kap ne yazık ki deforme olmuş ve sızıntı yapıyordu. Ben de güzel kardeşlerim o şekilde gönlüm el vermedi. Betalara gidip böyle bir 13 litrelik yayvan bir saklama kabı aldım ve çok güzel oldu. Şu anda balıklar gayet güzel, birbirlerini kovalıyorlar. Birbirlerini derken erkek kovalıyor. Zaten bu normal, bunu yapa yapa dişiyi bir şekilde üremeye hazır edecektir diye düşünüyorum. Zaten şurada gözüküyor mu bilmiyorum da bardağın altına köpük yuvayı yapmış. Erkek eski formuna, kondisyonuna geri geldi. O kadar mikro kurttan sonra. Durum gayet iyi. Bakalım yani inşallah bu seferki denemede başarılı olacağız. Bir kardeşimiz de demişti dişinin karnı şişince koyarsın diye ama bayağı bir kondisyon kazandı dişi. Karnı da şiş. Zaten yani genç olduğu için çok da belli edemiyor böyle karnının şiştiğini falan. Yani şu an belki de yumurtladılar bile, haberim yok yani o derece. Ama bekleyeceğiz ve göreceğiz hep birlikte. İnşallah burada başarı elde ederiz. Çünkü hani üçüncü denemede yorduk balıkları. Bir de bu kova bildiğiniz gibi başarısız oldu. Yani internette var bunu yapanlar falan ama olmadı yani. Burada kendilerini rahat hissedemediler falan. Betaların son durumunu paylaşmak istedim, merak eden kardeşlerim olur diye. Betalar şu anda iyi. Yani bir sıkıntı, bir yaramazlık yok. Yerleri de güzel ve bakalım inşallah başarı elde ederiz diye düşünüyorum kardeşlerim. Bildiğiniz üzere bu ara bu dağıtım işiyle meşgulüm. İnşallah alnımızın akıyla çıkacağız. Birçok kardeşimizi memnun, mutlu ederiz. Durum bu kardeşlerim. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle.